Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. İyi oyunlar diliyorum herkese. Bugünkü konumun, bugünkü videomun konusu satış videosu. Ta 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 tam. <laughs> Beklenen video geldi. Yani hiç beklemiyordunuz aslında, bunun farkındayım. Yani size sürpriz yapmak istedim. beş yüz tane, beş yüzer tane testere ve balta satışı yapacağım bugün. Satışımız Türkiye saati ile saat dörtte olacak. Eğer saat ile dörtte olacak. Sonra satışta adaletli bir şekilde satış yapmak istiyorum. Büyük ihtimalle iki tane planım var bu konuda. Birincisi, rastgele kutulara beşer beşer malzeme koymak. Çünkü e, sıralı bir şekilde satış yaptığımda aynı kişiler aynı ürünleri alıyor. Bu durumda benim hoşuma gitmiyor doğal olarak. Bu yüzden farklı kutulara, farklı yerlere yavaş yavaş ürünleri satacağım. Çünkü hızlı bir şekilde sattığımda otomatik olarak e, sürekli tıklandığı için otomatik olarak aynı kişiler alıyor. Bu durumda yani alamayan arkadaşlar oluyor. Onlar üzülüyor. Yani onlar için de iyi bir şey değil. Benim için hiç iyi bir şey değil aynı kişilerin alması. Yani ihtiyacın olduğu kadar alırsın. İhtiyacın olmadığında almazsın. Yani bu, bu kadar basit. Hani diğer satış videolarında değil, sadece bu video için söylüyorum. Mesela balta ve testere ihtiyacın olan elli tanedir. elli tane ya da altmış tane alırsın. Sonra da çıkarsın e, tezgahtan. Hani bunu demek istiyorum. Eğer e, sizden ricam, sizden ricam bir şeyler söylemek istiyordum da sonra vazgeçtim. Evet, vazgeçtim söylemekten. Ee, bu kadar. Umarım anlayışla karşılarsınız. Çünkü sizler için bu, e, böyle bir şey yapıyorum. Lütfen e, yani bunu söylemek belki benim görmezden geldiğim, gelmem gereken bir konu olduğunu farkındayım. Ama yorumlarda özellikle kırıcı davranmayalım birbirimize. Burası bir sosyal medya gibi, sosyal medya. Yani gerek yok kırıcı olmaya. Her zaman saygılı olursak hem benim için çok değerli olursunuz. Eğer saygısız olursanız ben sizi her zaman görmezden gelirim. Mesajlarınıza cevap vermemeye çalışırım. Bu şekilde diğer arkadaşlar için de geçerli.
Hani sadece bana değil bütün arkadaşlara saygılı olursanız zaten ben bütün yorumları tek tek okuyorum. Haberiniz olsun. Sanmayın ki bir sürü yorum atıldığını ben onların hiçbirini okumuyorum. Herkesin mesajını okuyorum. Herkese de cevap veriyorum. Ee, bunu da sizlere ayrıca parantez içinde belirtmek istedim. Anlayışlı olalım lütfen. Sizden rica ediyorum. Bu kadar. Buraya yeni bir çiftlik dekoru yaptım bu şekilde. İsmimin baş harfini yazdım. Hoş, güzel oldu sanki şu turuncu çiçekler, e, turuncu demişim, mor çiçekler. Mor rengi çok seviyorum. Böyle etrafında bu şekilde çerçeve, çerçeveledim ve gayet hoş gözüktü. Sadece şurası olmadı, şu köşe olmadı. Burada bir karışıklık var. Bunu da çözemedim. Hatta şuraya yanlışlıkla şey koymuşum, ateş koymuşum. Burayı biraz aralamam gerekiyor galiba. Burası düzgün duruyor ama burası böyle kötü duruyor gibi. Acaba kare şeklinden dolayı mı? Buraya da e, böcek yiyen böcek yiyen şey bitki koydum. Akrebin <laughs> kafasını ekranda da olsa akrep ellemeye korkuyorum. Şunu şöyle yapayım. Alışmam lazım aslında. Korkularımı yenmem <laughs> lazım. Bir tane neyse devamını söylemeyeyim. Buraya bunları koydum. Ürün makineleri böyle koydum. En Rose teyze çalışıyordu da bunları doldurmamış. İhtiyacı olanı kadarını doldurmuş. Makinalarımızı da ağıl dolu zaten. otuz dokuz, kırk, otuz üç her şeyden kırk tane olsun. yirmi üç malzemeler eksik. Bal makinesi nerede? İkinci planım şeydi. Satış yaparken iki tane plan düşündüm. Birincisini beşer beşer koymak, farklı farklı tezgahlara aynı kişiler almasın diye. İkincisi ise e, yorumlarda sürekli beni destekleyen arkadaşlar var. O kişilere yorumlarda e, ne kadar ihtiyaçları varsa ya da herkese eşit bir şekilde e, o arkadaşların arkadaşların yorum yazmasını isteyecektim. Zaten belli o kişiler. Onlara özel satış yapacaktım. Yani planım buydu aslında. Büyük ihtimalle de öyle de yapabilirim. Yorumlara bakacağım. Eğer yorumlar genel olarak hangi içerikteyse Ona göre satış yapacağım. Sizlerden yani o anki bakarım duruma göre, yorumları nasıl okurum. Ona göre de satış yaparım. Biliyorsunuz e, dün Hay Day yeni bir güncelleme videosu yayınladı. Güncelleme videosunda da yeni e, makineler, evcil hayvanları, kasaba falan var. Ve hepsi de birbirinden güzel. Hay Day'in herhalde bu zamana kadar olan en güzel güncellemelerinden biri olacak. Çünkü e, çiftlikte bence benim fikrim evcil hayvanlar çok az. Yani biraz fazla ama biraz fazla değil. Yani hep aynı şeyler var. At yavrusu olabilir mesela. Tavşan yavrusu olmasın zaten. Tavşan yavrusu, tavşan zaten minicik olmaz. Köpek köpek yavrusu var zaten. Eşek yavruları da olabilir. Yani farklı şeyler, görseller, içerikler olabilir. El daha eğlenceli hale getirilebilir. Kasabada zaten yeni yeni hayvanlar geliyor. Onların yavruları var. Burada da tay. Atın yavrusu tay zaten tay olabilir. Köpeğin yavrusu küçük köpek. Tavşanın yavrusu tavşancık ama tavşancıklar da zaten onları küçük. Tavşancıklar olsa hiç gözükmez. Aslında tavuklar için de civcivler olabilir. İnekler için de inek yavrusu, keçi yavrusu falan. Böyle rastgele gelsinler çiftlikte. <laughs> Güzel olurdu aslında da işte. Onların düşünceleri farklı her zaman. iki yüz doksan bir. Bu şekildeydi. Bugün satış videosu yapacağız sizlerle beraber. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman yanımda olduğunuz için ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu hayatta her şey gelip geçici, sadece sağlığınız gelip geçici değil. Yani yaşadıklarınız gelip geçer bir yerden sonra. Her şey unutulur ama sağlığınız asla geri gelmiyor. Giden zaman asla geri gelmiyor. Önemli olan şu anki vaktiniz. Ya size söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Bugünkü videonun konusu biraz farklı oluyor gibi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, Azerbaycan'dan izleyen arkadaşlarım. Kardeşlerim çok değerlisiniz. Azerbaycan'a buradan bol bol selam gönderiyorum. Yani sizin dilinizde salam. Salam naralardasın, haralardasan, nacasan, yakşırsan. Yani bu şekilde onlar öyle konuşuyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yüreğinize, elinize, emeğinize, zamanınıza helal olsun.
Saat dörtte Türkiye saati ile saat dörtte görüşmek üzere. Azerbaycan'da bir saat ileri oluyor. Ee, bir tek Azerbaycan'la Türkiye'yi biliyorum. Diğer arkadaşlar da, yabancı olan arkadaşlar da zahmet olmazsa araştırsınlar, ona göre gelsinler tezgahıma. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.